Uluslararası Ticaret İşlemleri 1. Hafta. Temel Kavramlar. İhracat. Bir ülkenin kendi ürettiği malları ve hizmetleri diğer ülkelere satmasıdır. Örneğin, Türkiye'nin ürettiği tekstil ürünleri ve gıda ürünleri ihracata konu olmaktadır. İthalat. Bir ülkenin diğer ülkelerden mal ve hizmet satın almasıdır. Örneğin, Türkiye'nin ithal ettiği petrol, doğal gaz ve makineler bulunmaktadır. Dış ticaret. Bir ülkenin diğer ülkelerle yaptığı ticarettir. Örneğin, Türkiye'nin ihracatı 2022 yılında 220 milyar dolar, ithalatı ise 320 milyar dolar olmuştur. Döviz, bir ülkenin kendi para birimi dışındaki yabancı paralardır. Örneğin, Türkiye'de ABD doları ve İngiliz sterlini döviz olarak kabul edilmektedir. Gümrük vergisi, bir ülkenin ithal ettiği mallara uyguladığı vergilerdir. Örneğin, Türkiye'de ithal edilen otomobiller için gümrük vergisi %20'dir. Antrepo, gümrük işlemlerinin tamamlanması için malların geçici olarak depolandığı yerdir. Türkiye'de İstanbul, İzmir ve Mersin'de antrepo bulunmaktadır. Fatura, bir malın satıcı ve alıcı arasındaki satış sözleşmesini belgeleyen resmi belgedir. Örneğin, bir Türk ihracatçının Çin'e yaptığı tekstil ihracatı için fatura düzenlemelidir. Sevk belgesi, bir malın satıcıdan alıcıya teslimini belgeleyen resmi belgedir. Örneğin, bir ihracatçısının yaptığı ihracat için fatura ile birlikte sevk belgesi de düzenlemesi gerek. Menşe şehadetnamesi, bir malın hangi ülkede üretildiğini belgeleyen resmi belgedir. Sigorta poliçesi, bir malın nakliye sırasında karşılaşabileceği risklere karşı sigortalandığını belgeleyen resmi belgedir. Uluslararası ticaret göstergeleri. Uluslararası ticaret işlemleri ile ilgili bazı temel göstergeler şunlardır. Dış ticaret hacmi, bir ülkenin diğer ülkelerle yaptığı toplam ticaret hacmini ifade eder. Dış ticaret hacmi, ihracat ve ithalatın toplamıdır. İhracat hacmi, bir ülkenin diğer ülkelere yaptığı toplam mal ve hizmet satışını ifade eder. İthalat hacmi, bir ülkenin diğer ülkelerden yaptığı toplam mal ve hizmet alımını ifade eder. İhracat, ithalat oranı, bir ülkenin ihracatının ithalatına oranını ifade eder. Bu oran, bir ülkenin dış ticaret dengesini gösterir. Mal ticareti hacmi, bir ülkenin diğer ülkelerle yaptığı toplam mal ticaretini ifade eder. Hizmet ticareti hacmi, bir ülkenin diğer ülkelerle yaptığı toplam hizmet ticaretini ifade eder. Uluslararası Ticaret Kuruluşları, Dünya Ticaret Örgütü, dünya çapında ticaretin serbestleştirilmesini ve ticarette engellerin kaldırılmasını amaçlayan çok taraflı bir kuruluştur. Uluslararası Para Fonu, uluslararası ticareti desteklemek için döviz kurlarını ve finansal piyasaları düzenleyen bir kuruluştur. Dünya Bankası, gelişmekte olan ülkelere ekonomik kalkınma için destek sağlayan bir kuruluştur. Uluslararası Ticaret Merkezi, küçük ve orta ölçekli işletmelerin uluslararası ticarete erişimini kolaylaştırmak için çalışan bir kuruluştur.
Uluslararası ticaret göstergeleri ve kuruluşlarının önemi. Uluslararası ticaret göstergeleri, bir ülkenin dış ticaret performansını ve ticarette karşı karşıya olduğu zorlukları anlamamıza yardımcı olur. Bu göstergeler, hükümetlerin ve işletmelerin dış ticaret politikalarını ve stratejilerini belirlemesinde önemli bir rol oynamaktadır. Uluslararası ticaret kuruluşları ise uluslararası ticareti düzenlemek ve geliştirmek için çalışan kurumlardır. Bu kuruluşlar, ticarette engellerin kaldırılması, ticaretin serbestleştirilmesi ve ticaretin daha adil bir şekilde yapılması gibi konularda çalışmalar yürütmektedir.